Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amiri Başkomiser Halil İbrahim Adıgüzel ve Toplum Destekli Polislik Bürosu'nda görevli polis memurları Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek 50. kuruluş yıldönümünü kutladılar.
Çok selam söyledi. Kuruluş yıl dönümümüzü kutladı. Yani Allah inşallah sağlıkla, sıhhatle, başarıyla uzun yıllar devam etmek nasip etsin.
Cemiyet Başkanı Ramazan Demir ve Cemiyet Yönetim Kurulu üyeleriyle görüşen Toplum Destekli Polislik Büro Amiri Halil İbrahim Adıgüzel, basın mensuplarının polis memurları gibi kamu görevi yaptığına dikkat çekerek gazetecilik mesleğinin anlam ve önemini bildiklerini kaydetti. Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Demir de İl Emniyet Müdürü Ömer Aydın adına Toplum Destekli Polislik Büro Amiri Başkomiser Adıgüzel ve büroda görevli diğer polis memurlarının kendilerine yaptıkları ziyaretten çok memnun olduğunu ifade etti. Demir, İl Emniyet Müdürlüğü'nün Ömer Aydın döneminde geliştirdiği ve başta Karesi Umut Ateşi projesi olmak üzere çeşitli toplumsal projelerin Balıkesir basını tarafından da dikkatle takip edildiğini ve takdir edildiğini dile getirdi. Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Demir, son yıllarda Emniyet Teşkilatı inanılmaz derecede bir değişim gösterdi. Eskiden insanlar karakola gitmekten ve 155'i aramaktan bile çekinirdi. Özellikle toplum destekli polisliğin faaliyete geçmesi, halkla iç içe olması suçların önlenmesinde de önemli bir rol üstlendi dedi. Gazeteciler Cemiyeti'ne ikinci bir ziyareti İşkur Balıkesir İl Müdürü İlhan Aslan tarafından yapıldı. İl Milli Eğitim Şube Müdürü Haydar Aydın'la birlikte Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti'ni 50. kuruluş yıldönümünü kutlamak amacıyla ziyaret etti. Ziyaret sırasında Cemiyet Başkanı Ramazan Demir ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşları ile sohbet eden İşkur İl Müdürü Aslan, Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti'nin üyesi olan medya mensuplarının Balıkesir'de çok önemli görevleri yerine getirdiğini dile getirerek Cemiyetin 50. kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutladı. Cemiyet Başkanı Demir de yaptığı açıklamada Balıkesir'de Vali Yılmaz Arslan'ın göreve başlamasının ardından kamu kurum ve kuruluşları arasında yaptıkları çalışmalarda ivme kazanan bir görünüm sergilendiğini, İlhan Aslan'ın İşkur İl Müdürlüğü'ne atanmasının ardından İşkur'un da daha farklı bir anlayışla hizmetlerini sürdürdüğünü dile getirdi. Ziyaret sonrasında İşkur İl Müdürü Aslan, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Demir'e İşkur İl Müdürlüğü olarak hazırladıkları kataloğu armağan etti.